Benim için iş olmaktan başka bir şey yaptığım şey aslında bir hayat biçimi. Bundan dokuz on sene önce bir yemek programı yapmam icap ettiğinde yine Anadolu mutfağı tarifleri üzerine bir yemek programı yapmıştım. Ve o yemek programımı izleyerek aşçı olmaya karar verip sonra gidip aşçılık okuyup ardından bizim mutfağımızda staj yapıp şu anda çok başarılı şef olan birkaç tane arkadaşımız var. Demek ki o hayal ettiğimiz şeyleri anlatabilmek için yeteri kadar vakit bulabilmişiz ama daha fazlasına ihtiyacımız var. Bu yüzden her gün biraz daha fazla nasıl çalışabiliriz onun peşinde koşuyoruz. Gelenekleri günümüzün koşullarına göre yeniden tanımlayabilmek, aslında güncelleyebilmek gerekiyor ki gelecekte de kabul görebilsin. Modern teknolojiyi birbiriyle harmanlayarak evlerde sıkışıp kalmış, geçmişte sıkışıp kalmış, kitaplarda sıkışıp kalmış tarifleri, kültürleri, gelenekleri ve alışkanlıkları e, yeniden günümüze göre güncelleyebilmek gerektiğini düşünüyorum. Tam bu noktada da aslında geleceğe sürdürebilmek için e, bunun bir ihtiyaç olduğunu e, telaffuz etmek istiyorum açıkçası. Neolokal'in çıkış noktası olarak tam da bunu arzu ederek e, hareket etmek istedik. Neolokal'i kurgularken de bunu yapabilmek adına Neolokal'in geçmiş ve gelecek arasında bir köprü olması, bu köprü görevinden dolayı okul haline gelebilmesi, hatta tanımımız itibariyle bir enstitü olabilmesini arzu ettik. Yapmaya çalıştığımız şey tam anlamıyla iyi birer birey olmayı öğretebilmek ilk önce. Nereden geldiğimize, köklerimize, tarihimize ve kültürümüze saygı duymak ve buna sahip çıkmaktan bahsediyorum. Neolokal'in mutfağında hiçbir zaman öğrenmenin bitmeyeceğini fark ettiği bir kurgu içinde bir sistem kurgulamaya çalışıyoruz. Şimdi biz eğer gerçekten mutfak kültürümüzden bahsetmek istiyorsak, öncelikle doğanın döngüsünü ve dengesini anlayabilmemiz gerekiyor. Toprağa dokunabilmemiz gerekiyor. Toprağı anlayabilmemiz gerekiyor. Siz ne kadar iyi davranırsanız o kadar iyi ürünler alırsınız ve almaya da devam edersiniz. Ne yazık ki hepimizin ortak endişesi artık o iyi ürünleri çok fazla bulamıyoruz. Çünkü doğamıza çok iyi davranabildiğimizi de söyleyemeyeceğim. Nasıl, neyi geriye döndürebiliriz? Tekrar o iyiliği kazandırabiliriz mutfak kültürümüze? Onu keşfedebilmemiz gerekiyor. Biz bu ürünleri toplayarak aslında bir talep oluşturuyoruz. İnsanların bu ürünleri talep etmesini sağlıyoruz.
Biz bu ürünleri talep etmelerini sağladığımız noktada da etrafımızda birlikte çalıştığımız özellikle e, otel, restoran e, zincirlerine bu ürünleri tedarik eden e, insanlarla iletişimde olduğumuz için artık aracı insan o insanları belirliyoruz. Çünkü onlar da bu konuda çok etik ve sürdürülebilir hareket ediyorlar. Tabii ki bu kolay bir süreç değil, hızlı bir süreç de değil. Yavaş ve yıllar alan bir süreç. Ee, ama biz her zaman kendimizi o noktada zamansız olarak tanımlıyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey de zaten e, ufak bir örnek bile olsa bunun başarılabileceğini anlatmaya çalışmak. Küçüklüğüme döndüğümde hayat bilgisi dersinde hangi bölgede en iyi yetişen meyvenin, sebzenin ne olduğunu bize öğretmişlerdi. Ee, Salihli'nin kirazı, Urla'nın enginarı e, ve e, Malatya'nın kayısısı ve daha birçok şey. Taş yerinde ağırdır diye bir lafımız vardır atalarımızın e, kullandığı. E, ben burada bu lafı hatırlatmak istiyorum. E, kiraz Salihli'de iyiyse Kars'ta yetiştirmeye gerek yok. Hepimizin o lezzetli meyveye, sebzeye ve o lezzetli ürünlerle hazırlanmış geleneksel yemekleri yemeye, öğrenmeye, tatmaya ve sürdürmeye ihtiyacımız var. Ancak sürdürülebilir bir geleceğe sahip olmak istiyorsak geleneklerimizi de sürdürebilmenin yollarını bulabiliyor olmamız gerekiyor. Ülkenin yüzde yirmi beş nüfusunun yaşadığı bir şehirde yaşıyoruz. Koca İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, ve bu büyük İstanbul'un içinde her şeye çok rahatlıkla konvansiyonel olarak ulaşabiliyorsunuz ama en doğruya ve iyiye bu kadar kolay ulaşamıyorsunuz. Ama e, ulaşabilmenin yollarının da olduğunu anlatmaya çalışıyoruz aslında. Evet, biz e, buradan yirmi beş kilometre ötede e, bir bahçe ile çalışıyoruz. Bu bahçede dokuz seneden beri e, toprağa dokunarak o toprağın bize neyi verebileceğini, döngüsünün ne olduğunu, neler yetiştirebileceğimizi, iyi kötü ürünün ne olduğunu, bir ürüne ilaç katmazsak ne kadar lezzetli olabileceğini, bunları fark etmeye çaba gösteriyoruz ve bunları görüyoruz. Bu dokuz senede bunları görebilmeyi başardık ve olabileceğini hepimiz söylüyoruz. Şehir bahçeciliği diye bir şey var. Artık günümüzde gerçekten şehirde toprağa uzak olduğunuz sürece Bir yandan da toprağa yakınlaşabilmek için sizin çabalarınız ve emekleriniz çok önemli. Bunu da fark edebilmek diye bir şey var. Belli derecelendirme sistemleri var. Restoranların başarılarını takdir eden. En bilindiği de günümüzde geçtiğimiz sene içinde ülkemize gelen Michelin Yıldızı. Michelin Yıldızı'nın kendi içinde yeşil yıldız olarak tanımladığı ve restoranların sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalarını takdir ettiği bir yıldız sistemi var. Biz de bir yeşil yıldızla takdir edildik. Evet, restoranın sürdürmek ile ilgili duyduğu endişeyi doğru ifade edebilmesi karşılığında takdir ettikleri bir yıldız. Benim inanmak istediğim şey de bizim e, üzerine dokuz senedir çalıştığımız sosyal sürdürülebilirlik ile ilgili konular. E, biz dokuz senedir bunu yapıyoruz e, ve doğru yapabildiğimize inanıyoruz ve bu yüzden takdir edildiğimizi düşünmek istiyoruz. Sürdürülebilirlik kelimesi şu anda dünyada hemen hemen hepimizin gündem maddesi gördüğümüz kadarıyla. Ama kelimeyi doğru anlamıyla mı kullanıyoruz? Bunu biraz tartışabiliyor olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Sürdürmek kelime anlamıyla var olan bir şeyi geleceğe de taşıyabiliyor olmak. O noktada da e, mutfak kültürümüzden bahsediyorsak, bizi biz yapan, kimliğimizi ortaya çıkartan her türlü alışkanlığımızı, geleneklerimizi, mutfak kültürümüzü, tarihimizi e, geleceğe de taşıyabilmenin yollarını ar- aramak olarak tanımlayabilirim aslında sürdürülebilirliği. Ama bunu yaparken de geçmişteki koşullara, e, o anın koşullarına uygun olan kurguyu geleceğe taşımaktan bahsetmiyoruz. Çünkü bu doğru bir e, yol olmayacak izlememiz gereken. Çünkü hiçbirimiz artık siyah beyaz televizyon izlemiyoruz ama ekranlara hala bakıyoruz. Her şey değişiyor ve dönüşüyor. Teknoloji değişiyor, dönüşüyor. Algılarımız değişiyor, dönüşüyor. Bakış açılarımız değişiyor ve dönüşüyor. Eğer sürdürülebilirlik konuşuyorsak hepimizin adil olmaya ihtiyacımız var. Tüketene ulaştıranlar olarak adil olmaya ihtiyacımız var. Ve adil üreticiyle çalışmaya ihtiyacımız var. Adil üreticinin de kendi içinde bu adaletini sürdürebiliyor olması gerekiyor. Aksi takdirde e, zincir en başından kırılıyor ve e, tökezliyor. Sistemin tökezlememesi için e, her seferinde, her gün, her sene aynı kalitede ürünü, iyi, temiz, adil e, şekilde üretilen ürünü e, üretmeye devam edebilmeli üretici. Ve bizler de e, bunun karşılığında görevimiz olarak o üreticiyi takdir edebiliyor olmayı biliyor olmamız gerekiyor. Biz sadece yemek yapanlar olarak değil ama aynı zamanda yaptığımız yemeği tüketen insanlar olarak da e, bunu konuşabilmeliyiz. Sürdürülebilirliği konuşabilmeliyiz. E, biz yemek üzerinden e, Geçmiş tarihimizi, kültürümüzü ve geleneklerimizi e, yaşatabilmeye çalışıyoruz. E, yemek üzerinden bu hikayeleri anlatabilmeye çalışıyoruz. Günümüzün koşulları itibariyle e, tüketicilerin de alışkanlıkları ciddi anlamda değişmiş ve dönüşmüş durumda. Bu kadar şeyi anlattım ama buna rağmen hayal ettiğim dünya için yeterli gelmediğini düşünüyorum. Birbirimizi uyandırabilmek ve fark ettirebilmek e, gerekiyor. Bu kadar saydığım şeyi sürdürmeye çalışırken vicdanımı da sürdürebilmeye çalışıyorum. Gençlere, çocuklara ve geleceğin e, dünya vatandaşlarına kendi adıma, kendi payıma e, elimden gelen e, en iyi şekilde bırakabilmek istiyorum anlatmak istediklerimi ve hayata geçirmek istediklerimi.